Evet, verilen soruda arkadaşlar bir fx fonksiyonu var. Grafiği verilmiş ve bunun eksi 1 ve 3 arasındaki ortalama değişim hızını soruyor. Ortalama değişim hızının formülünü yazalım. Fx2 eksi fx1 bölü x2 eksi x1. Bizden istediği eksi 1 ve 3 aralığı olduğuna göre arkadaşlar x2 değerim 3'tür. X1 değerim eksi 1'dir. Yani bizde ortalama değişim hızını soruyorsa biz aslında f3 eksi f eksi 1 bölü 3 eksi eksi 1'in değerini bulmalıyız. Şimdi f3'ün değerini bulmak için grafiğe bakıyorum. Diyorum ki burası 3'e 5 noktası. Yani f3'ün değeri arkadaşlar 5 olmalı. Eksi 1 değeri için bakıyorum. Eksi 1'e 2 noktası. Yani f eksi 1'in değeri arkadaşlar 2 olmalı. Bu durumda yerine yazarsam f3 dediğim değer 5'ti. Eksi 1 dediğim değer 2 idi. Paydamız ise 4 olacak. Yani cevabımız 3 bölü 4 arkadaşlar.